Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine güzel bir tarifle geldim. Bugün sizlere mercimekli köfte yapacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Önce mercimeğimizi ölçüyorum. 1, 2, şöyle 2,5 bardak mercimek. Bunu güzelce yıkayacağım. Ta ki nişastası içinde kalmayana kadar yıkayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, mercimeğimizi yıkadım ve şimdi tencereye boşaltıyorum. Ne kadar mercimek kullandığımı, ne kullandığımı sizlerle açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Şimdi mercimeğimizi tencereye koydum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. 3 bardak suyu da ekledim ve pişirmeye ocağa götürüyorum. Şimdi mercimeğimizi ocağa koyduk pişmesi için. Şimdi burada bulgurumuzu ölçüyorum. 1 ve 2,5 bardak bulgur da ekledim. Bunu da bir kenara alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, mercimeğimiz haşlandı. Bu arada unutmadan söyleyeyim, tam 4,5 bardak su koydum. Şimdi mercimeğimiz bu şekilde pişti. Üzerine ince bulguru ekliyorum. Tam 3 bardak ince bulgur koydum ve karıştırdım. Suyunu çekmesi için üzerine kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tavamı ocağa koydum, altını açtım. Ve burada bir su bardağı zeytinyağım var. Burada 4 orta boy doğradığım soğanları ekliyorum. Ve burada soğanlarımın kavrulmasını sağlayacağım. Soğanlarım daha çabuk yumuşaması için bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tam bir çay kaşığı. Şimdi soğanlarımız böyle kavruldu. İçerisine 1, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1, 2 yemek kaşığı domates salçası ekledim. Ve 1 yemek kaşığı pul biber içerisine. Ben tane kimyon kullandım. Siz çekilmiş kimyon kullanabilirsiniz. Biz tane kimyon sevdiğimiz için. Şimdi bunları da güzelce kavuracağım.
Gerekirse daha zeytinyağı kullanacağım. Ama şimdi değil. Gerekirse tabii. Salçamı da biraz kavuracağım. Şimdi sayın takipçilerim, 1,5 bardak zeytinyağı eklemiş oldum. Ve salçamız kavrulmaya devam ediyor. Şimdi sayın takipçilerim, bulgurumuz suyunu çekti. Boşaltıyorum. Şimdi içerisine pişirdiğimiz soğanı ve salçayı üzerine, yaptığım sosu üzerine boşalttım. Şimdi burada bir tatlı kaşığı reyhan ekliyorum. Biz reyhan olmazsa olmazı. Yarım limon suyu, 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Gerekirse tuz ekleyeceğim. Sosa bir çay kaşığı tuz koymuştum. Gerekirse ekleme yapacağım. Gerekmese. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağım. Bu şekilde. Şimdi bir bağ maydanozu ince ince doğradım. Onu da ekliyorum. Yarım çay kaşığı tuz daha ekleme yaptım. Şimdi köftemiz hazır. Şimdi sıkmaya başlayacağım. Yeşilliklerimizi böyle tabağa önce diziyoruz. Köftemize yer yapıyoruz bu şekilde. Şimdi elimi suya batırarak böyle köftelerimi bu şekilde yerleştiriyorum.
Sayın takipçilerim, köftemiz karşınızda. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi buyurun köftemizi. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu ve gerçekten maşallah. Şimdi köftemizi bu şekilde test ediyorum. Ve bunlar tabii ki sizlere gelsin. Bu şekilde. Turşu da yanında ve limon da üzerine böyle sıkıyoruz. Buyurun, bu sizlere gelsin. Yiyenlere afiyet olsun. Mutlaka bu köfteyi, bu lezzeti yapın. Bu tarifi ve bu lezzeti tüketin. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.